Resmen dışarıda kar yağıyor gibi, dışarısı çok soğuk, çok üşüyoruz. Bizim ne zaman evimiz olacak? Lütfen para verin. Lütfen, çok üşüyoruz. Bizim hiç paramız yok. Lütfen para verin. Keşke bizim de paramız olsa, herkes gibi zengin evlerde kalabilsek. Çok üşüyorum. Abla, çok üşüyorum. Çok soğuk. Çok soğuk. <coughs> Üşüyorum abla, dışarısı çok soğuk. Anca bir tane kartonumuz var sadece. Sen de mi üşüyorsun? Lütfen para verin, lütfen. Lütfen. Lütfen, lütfen para. Ben biraz dolaşacağım, belki para verirler. Lütfen. Lütfen para, lütfen, biz de zengin olmak istiyoruz. Lütfen, sizin lüks evleriniz gibi bizim lüks evimiz yok. Biz sadece kartonda kalıyoruz. Lütfen, lütfen para, lütfen. <laughs> Çok soğuk, lütfen para, lütfen. Lütfen para verin. Lütfen para verin, lütfen. Aa, para var. Aa, 100 TL, 200 TL, burada çok fazla para var. Bu paraları bulan kişinin. Ablamı çağırmalıyım, abla. Abla, abla, abla. Abla neredesin abla? Abla. Ne buldum abla? Acil gelmelisin abla. Abla lütfen para verin diyor. Artık zenginiz. Koş gel çabuk. Gel hadi abla. Nasıl diyor? Merak etme, göstereceğim her şeyi. Her şeyi göstereceğim. Gel. Bak abla.
İyi fikir diyor. Aman Allah'ım diyor. Zenginiz, zenginiz, zenginiz. Toplayalım hemen. Bir ev alalım. Toplayıp ev alalım. Hadi. İlk önce ev alalım. Topla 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 topla. Bir tane bile kalmasın, topla. Topla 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 topla. Bir tane bile paramız kalmadı. Ay bir tane bile paramız kalmadı demişim. Yerde bir tane bile şansa bak diyor. Yerde bir tane bile para kalmadı. Hepsini topladık. Hemen kıyafet alalım. Çok üşüyoruz çünkü. Hadi giyinelim. Çok şanslıyım. Giyindik biz. Aldım ben kardeşim. Bak seninki de iyi olmuş diyor. Ben böyle sıcak tutacak bir şeyler giyindim de abla sen niye kısa giyindin? Sen neden kısa giyindin abla? Sen neden kısa giyindin? Tamam bir kedi olmuşum hehehehe diyor. Tam bir kedi olmuşsun cidden de. Artık bunu da atabiliriz. Bilmiyorum diyor. <laughs> Hadi gel abla ev alalım. Hemen ev almaya gidelim. Ev alalım. Tamam güzelsin, sen ne istiyorsan o. Koş koş koş. Daha çok zamanımız var ama hızlı olmak lazım. Bir an önce zenginliğin tadını çıkartalım. Hadi bakalım. Ev yaptıralım buraya. Evet, evimiz çok güzel. Evimizi de aldık. Hem ikimize de scooter aldık. Çok güzel. Scooterlarımız da çok güzel. Buralarda benim resimlerim olsun bence. Ne ara zengin olduk diye. Evet ben de anlamadım. Çok güzel evimiz. Evimizi de aldık. Scooterlar da aldık. Başka ne kaldı? Evimizi gezelim mi? Burada galiba gizli bir yer vardı. Adam söylemişti. Burası böyle kötü bir yermiş. Buraya garaj yapabilirsiniz dediler. Başka bir şey de yapabiliriz.
Bence garaja gerek yok. Başka bir şey yaparız. Açıl. Ha. Çıkalım. Çıkamıyoruz. Açıl. Ev kilidi istiyor. Tamam, veririm. Hı. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Hı. Çık sen de. <laughs> Çıkamıyor musun abla? Hadi çık. Ya bir türlü çıkamıyorum. Çıkıp geliyorum ben ya. Ya. Geldik. Sonunda çıktık şuradan da. Diğer yerlerini gezelim evin. Burada balkon, havuz olacak burada da. Havuz yaptıracağız. Burası böyle. Diğer odalar. Tuvalet. Yemek yeme odası ve yukarısı. Böyle. Burada ablam kalır. Burası büyükmüş çünkü. Hı. Burada da ben kalırım. Tamam. Çok zengin olduk. Bu paraları da şuraya saklayalım. Hı? Dondurma yemeye gidelim diye. Tamam. Hadi gidelim. Hadi. Gidelim. Ben de pembe yapayım. Çok koyu oldu bu. Açık olsun. Heh, güzel oldu. Dondurma yedikten sonra videomuzun sonuna gelelim bence, sizce? Geldik. Ben vanilyalı severim, sütlü. Çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Like, like, like.